Ah müdür hanım, ne kadar da güzel bir akşam değil mi? Bakar mısınız? Köpeklerimizle birlikte. Etrafı dört bir yanı böyle güvenlikli, mis gibi, harika, çelik demirlerle çevrili, başında ateşin oturduğumuz, güzel bir bahçesinde bulunduğumuz harika bir villa. Ben konuşamıyorum. Müdür hanım, bugün çok güzelsiniz.
Ay, ay estağfurullah Vural hocam. O sizin güzelliğiniz.
Te- teşekkürler müdür hanım ama ben güzel değilim. Yani erkeğin güzel olmaz, yakışıklısı olur.
Vallahi bilmiyorum, bana güzelsiniz yani çekici demek istedim. Vural, ee, sana böyle demek hiç şey gelmiyor biliyorsun, etik değil yani.
Niye olsun ki müdür hanım, yani sonuçta mesai dışındayız değil mi? Be, ben de size Şerife desem sıkıntı olmaz herhalde.
Yani, yani olmaz herhalde.
Terminator Junior, bunlar birbirlerine aşık.
Yok lan, nereden çıkarttın fırtına? Aşık falan değiller bence, yok.
Yok yok, bence kesinlikle aşıklar. Şşt lan oğlum Diablo, sen bilirsin.
Aşıklar mı değiller mi? Ne bileyim lan ben, hayatımda aşık mı oldum? Diablo ben, Diablo. Ama bilmiyorum yani, benziyorlar da. Şşt, ne diyorsun Jack Junior? Aşk mı? O ne ya? Iy, iğrenç. Aşk dediğin çocukça şeyler. Ben dövüşmek istiyorum.
Ha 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 ha.
Asıl senin o dediğin çocukça. Ne dövüşmesi? Ay aman Vural hocam, ne yapıyorsunuz ya?
Ee, şey, şey müdür hanım. E, pardon Şerife. E, şey.
Ay ney? Hocam ayağınız yanıyor.
Ee, yok ya, yanmaz bence. Bence benim yanan tek yerim yüreğim. Oo, romantik. Aşıklar.
Vaniyam. Harbiden aşıklar galiba lan. Ay Vural, e, böyle bir ortamda ne eksik biliyor musun?
Ne eksik Şerife? Dur tahmin edeyim. Gitar.
Ay yok, gitar değil. Korku hikayeleri. Bildiğin korkunç bir hikaye var mı?
Var, olmaz olur mu? Hemen anlatayım sana. Bak, bir tane öğrenci önlüklü bir kız var. Böyle sevimli. İki bukleleri yan yana ayrılıyor. İsmi Giant Doll.
Ay hocam, Squid Game'den bahsediyorsunuz galiba.
Aa, izlediniz mi?
Oha, bu da bizi kültürsüz sandı.
Terminator Junior, Squid Game ne? Ben izlemedim. Ne bileyim oğlum, ben de izlemedim.
Şşt, lan sen biliyorsundur Diablo. Sen her şeyi biliyor gibi duruyorsun. He? Nedir bu? Evet kanka, sen çok bilgilisin ya. Ne ya bu? Anlatmadı insan ama sen anlatsana. Aa, siz bilmiyorsunuz değil mi?
Durun ben anlatayım size. Ben Diablo Diablo. Toplanın lan.
İyi oğlum toplandık işte, Allah Allah. Anlat.
Yerine ise bir Squid Game. Dinliyoruz seni. Ba- bakın şimdi. Squid Game şöyle bir şey. Böyle bir tane bir kız var. Böyle tatlı ama oyuncak. Ve böyle on yedi, yirmi sekiz, otuz beş metre boyunda.
on yedi, yirmi sekiz, otuz beş. Aniyam çok büyük.
Aynen aynen acayip büyük. Bu kız böyle koca koca adımlar atan, iri iri bakan, çepil çepil böyle gözlerinden ateş fışkırtan manyak bir şey.
Ee, ben korkmaya başladım. Ee?
E'si bu kız cinayet işlemeye bayılıyor. Özellikle gece yarısı köpek barınaklarına gidiyor ve köpekleri bulup onları avucunun içine alıp ham yapıp yutuyor. Ya da gözlerindeki lazerle yakıyor.
Ne?
Ne? Evet evet yakıyor yakıyor. Niye şaşırdınız oğlum? Diablo ben Diablo. Böyle oluyor. Yani köpekleri yiyor bu manyak.
Oo, niye kö- köpeklerimi yiyor? Korkunçmuş.
Pardon Alman kurdu. Seni birazcık itekledim, korktum da.
Önemli değil, önemli değil. Dostum, ne diyor lan bu?
Ha? Ne diyor bu? Vallahi Diablo ne diyorsa inanırım ben. O çok bilgili bir hayvan.
Böyle bir şey peki
Gerçek mi Diablo? T- tabii ki de gerçek oğlum, tabii ki de. Gerçek olmasa televizyonda yayınlanır mı? Ben Diablo Diablo. Babamla birlikte izlemiştik. Jogi ile birlikte.
Ah Şerife. Vakit seninle hızlı geçiyor. İyi ki eriştim bu şerefe. Lakin yarın köpeklerin eğitimi var. İstersen yatalım.
Ay evet, haklısın Vural. Saatin nasıl geçtiğini anlamadım. Seninle resmen bir ömrü koy bir kenara, vur ve al.
<laughs> Seninle birlikte isim esprisi yapmak çok komikti. Yarın muhtemelen sen yine benim patronum olacaksın ama ben yine de çok sevindim bugünü böyle geçirdiğimiz için.
Ben de Vural, ben de. Hatta bugün hiç bitmesini istiyorum. İstersen şu kanepede uyuyabiliriz.
Be- beraber.
Ha, bir köşesine sen yatarsan bir köşesine ben.
B- bilmem ki ya. Kafam da bir güzel. Eve gidip yatasım da yok. Ben zaten sızar kalırım. Tamam o zaman öyle yapalım. Burada uyuyalım. Allah'ım kafam çok kötü. Ben hemen yatıp uyuyacağım.
Aa, devrildi yattı. Ay Vural hocam. Vural hocam.
Benim de uykum var ya, ben de yatayım. Ondan sonra bütün köpekleri yemiş. Hepsini yemiş, acımamış, yemiş. <laughs> Böyle yani. Umarım bize de uğramaz çünkü korkunç bir yaratık. Hmm. Neyse ben ateşin başında yatacağım. Hadi iyi geceler.
Arkadaşlar benim uykum geldi. Hikaye her ne kadar korkunç olsa da insanlar da yatınca benim yatasım geldi. Ama ben ateşin başında yatmaya korkuyorum. İnsanların ayağının dibinde yatacağım. Ne olur ne olmaz.
İyi fikir valla, ben de burada yatacağım. Acayip korktum ha. Korkunç hikayeydi.
Hmm.
Bence saçma bir hikayeydi Terminator Junior. Ben en köşede yatacağım. Ben yalnız yatmayı severim biliyorsun. Ya neymiş kocaman devmiş de geliyormuş da. Ben onu ısırırım bir kere be. <laughs> Kimse buraya gelemez. Kimse.
Vaniyam. Herkes yattı. Bir tek ben kaldım. Yoktur değil mi lan öyle bir şey? Bence Diablo sallıyor. Bugün de çok korkunç ya. Nasıl uyuyacağım oğlum ben ya? Nasıl? Anlatmasaydı keşke ya bu hayvan. Acayip korkuyorum. Acayip.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz ve gerçekten de bugün yine yavru Pitbull'un hayatındayız. Oley! Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim normalde bu seri Terminator'a aitti. Lakin Terminator Junior'da seriyi gayet güzel götürüyor. O yüzden bugün Terminator Junior'ın hayat hikayesinden devam edeceğiz. Lakin söz veriyorum, mutlaka normal Terminator'un de hikayesi gelecek. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüm birazcık korkunç başladı. Gerilimli. Aslında romantik gidiyordu lakin birden korkuya döndü. Gördüğünüz gibi acayip bir ortamdayız. Değişik şeyler oluyor arkadaşlar. İnsanlar toplanmışlar, böyle ateş yakmışlar ve birbirleriyle hoşça vakit geçiriyorlardı. Lakin daha sonrasında iş korku hikayelerine geldi ve konu yine döndü dolaştı. Squid Game'e dayandı. Biliyorum, başlığı ve kapağı görünce hayda yine mi? Bu sefer bunlara da mı sıçradı dediniz? Lakin arkadaşlar bu seferki birazcık farklı. Spoiler vermeyeceğim. O yüzden direkt videoya geçeceğim. Lakin korkmayın, eminim siz de eğleneceksiniz bu bölümden. Bakalım bu bölüm neler olacak? Gerçekten de düşündüğünüz gibi bir şey mi? Yoksa çok farklı bir ters köşe mi var? Şimdi videonun sonuna çekeceksiniz değil mi izlemek için? Yapmayın öyle şey, durun. Beraber izleyelim. Hadi başlayalım.
Babacım, biftek yiyelim babacım. Biftek. Biftek.
Ha?
Anam! Sen...
Merhaba. Ben bir oyun oynamak istiyorum. Kırmızı ışık. Merhaba Pitbullcuk.
Rüyamı görüyorum lan. Rüyamı görüyorum. Terminator Junior. Kendine gel. Rüya görüyorsun. O bir gerçek değil. Sen, sen bir gerçek değilsin. Sen gerçek değilsin.
Boşuna havlama. Kırmızı ışık.
Hmm, ne oluyor ya? Ne oluyor Terminator Junior? Ne havlıyorsun ya? Squid Game'deki Giant Doll. Ne, ne oluyor ya? Ne, ne oluyor? Anam. Diablo. Terminator. Havla fırtına. Havla. O geldi.
Ha? Arkadaşlar neden havlıyorsunuz ya?
Ney?
Hmm. Hmm. Ne oluyor ya? Ya ben bütün köpekleri döveceğim ama beni niye uykumdan...
Ah. Aman Allah'ım. Di- Diablo.
Günaydın Jack Junior.
B- b- ben Diablo, Diablo. Gelmiş. Giant Doll. A- ama ama o nasıl gerçek olur? Hayır.
Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? A- anan.
Oh hocam. V- Vural hocam. Vural hocam çabuk kalkın. Ben içkinin etkisiyle mi böyle bir şey görüyorum yoksa siz de görüyor musunuz?
Ne oluyor müdür hanım ya? Ne görüyorsunuz? Benimle yoksa uygun...
O... Lan? C... Giant Doll. Evet Vural hocam. Evet. Ne olur bana alkolü fazla kaçırdık ve saçma bir rüya görüyoruz deyin. Ortak rüya deyin, bir şey deyin Vural hocam.
Hmm, maalesef, maalesef müdür hanım, kendimi çimçikliyorum ama... Aa!
Gerçek.
Elbette ki gerçek. Kırmızı ışık. Kımıldayan ölür.
Ay ay, kırmızı ışık diyor Vural hocam. Ölür diyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız var mı müdür hanım? Elbette ki polislik görevimizi. Hey! Sen nesin? Kimsin? Çok iyi biliyorum ben. Lakin bu gerçek olamaz. Sen bir oyuncaksın. Oyuncak.
Müdür hanım, hiçbir işe yaramıyor. Öldüremiyorum.
Sana dedim ki kırmızı ışık.
Oha! Resmen, resmen demirlerin içinden geçti. Gördünüz mü? Gördüm! Lan yam! Lan! Köpekler yanıyor. Aniyam! Hayır! Olamaz! Hepimizi öldürüyorlar. Aniyam!
Hepinize kırmızı ışık. <laughs> Hepinize kırmızı ışık. Pitbull, sen nasıl ölmüyorsun?
Bu aniyam, harbiden nasıl ölmüyorum?
Aa, beni öldüremiyorsun, beni öldüremiyorsun. Hayır, hayır, hayır diye bağırıyorsun. Daha sonrasındaysa insanlar senin ne kadar kahraman olduğunu görüyor. Bu ne saçma bir plan lan aniyam. Lan beyaz pitbull, sen buna güvenerek bu delikten çıkabileceğini mi sanıyorsun? Plan bu mu yani? Kocaman dev bir oyuncak kız buluyoruz. Oyuncak kız bizi öldürmeye geliyor, etrafı yakıyor, kamp ateşi. Oğlum senin ne biçim hayal gücün var lan? He? Diablo. Ne, ne var oğlum, Allah Allah, ne var? Ben Diablo Diablo. Geçen kadın sahibi izlerken gördüm. Bunu izliyordu. Vallahi bak böyle sarı bir tane kız vardı. Oğlum acayip sevdiler lan. Yani onu sevdilerse bence senin onları ondan kurtarmanı acayip severler. Lan ama anlattığın hikayede ben onları kurtarmıyorum ki. Hepiniz yanıyorsunuz. Ben ölmüyorum. Ee, işte senin kahramanlığın da orada yavru pitbull. Sen o kadar güçlüsün ki ölmüyorsun. otuz beş metrelik gözünden lazer çıkartan bir kıza karşı mı? Ha lan Diablo. Ben seni gerçekten akıllı bir şey sanırdım. Kusura bakma beyaz. Sanırım burada kalacaksın. Ya şunların hayal gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Resmen beni kurtarmak için düşündükleri planlara bakın ya. Oğlum bunlar böyle dalga geçiyor lan. Ben buradan çıkamayacağım galiba. Ah!
Aniyam. Lan çarpılmış gibi oldum, gördünüz mü? Vallahi ne yalan söyleyeyim Terminator Junior. Ben birazcık korktum ha. Oğlum öyle bir şey yoktur değil mi lan? He? otuz beş metre dev kız.
Lan elbette ki yok aniyam, o sadece filmlerde olur oğlum. Bu resmen bizim Diablo'nun uydurduğu bir şey. Yok öyle bir şey. Bana gerçekçi bir plan lazım. Benim aslında bir planım var. Bak beni dinle. Çok basit. Bunu yaparsak kesinlikle seni serbest bırakırlar. Senin planın içinde peki otuz beş metrelik dev bir kız var mı? Yo. Aniyam. O, o zaman senin plan olur. Seninkini uygulayalım. Ne oldu? Acayip şaşırdınız değil mi? Videonun sonuna geldik ve siz de böyle bir ters köşeyi beklemiyordunuz. <laughs> <laughs> Hepiniz inandınız ani ya. Oğlum Rottweiler'ın aklıydı lan. Diablo'nun aklı. Ne, ne karıştırıyorsun lan beni, Allah Allah. Ne yapayım yani? Sen istedin plan. Ya ben geçen Squid Game izledim de oradan geldi aklıma. Lan resmen boynumuza kadar bitkiye batmış durumdayız. Uydurduğun fikre bak ya. Senin ben kafanı... Ya yemin ediyorum Diablo, seninle niye arkadaş olduğum hiçbir fikrim yok. Ne var oğlum? Squid Game güzel işte. İzle yani.
Ani yam. Oğlum hiçbir şey değişmedi. Ben hala bunları burada tutuyorum ve salmadım. Bana mantıklı bir plan sunacaklardı en son, hatırlarsınız. Güya beni kurtaracaklardı. Lakin sundukları plan az önce izlediğiniz plandı. Sizce bunu uygulama imkanımız var mı? <laughs> Elbette ki yok. O yüzden bize daha iyi bir plan lazım. Daha iyi. Eyvallah, videonun sonuna geldik. Başlarda ne yalan söyleyeyim ben de korktum. Siz de izlerken gerildiniz değil mi? Özellikle de bizim yandığımız sahnede. Bir an dedim seri bitti. Acayip bir ters köşeydi. Eyvallah. Acayip değişik bir bölümdü. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Ben acayip eğlendim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün resmen Rottweiler Diablo'dan yüz yılın ters köşesini yedik. Gördüğünüz gibi az önce yaşadığımız her şey Rottweiler Diablo'nun aklında kurduğu Terminator Junior'ı kurtarma planıydı. Resmen Rottweiler Diablo hayal gücü o kadar güçlü bir köpek ki neler kurguladı neler. Gördüğünüz gibi ateşler içinde yandık. Squid Game'deki Giant Doll geldi. Bizi öldürmeye çalıştı falan. Baya manyak bir plandı. Uygulama imkanımız olsa uygulardık. Lakin biliyorsunuz ki Squid Game'deki Giant... Bismillah. <laughs> Onu görmediniz. Giant Doll yok. O yüzden uygulayamıyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak bir kart daha alacağım. Son kart arkadaşlar. Son kart. Bundan başka almayacağım. Yeter ya. Ha. Ha o polis mi lan? Hayır, polis geliyor. Tutuklanmayacağım, tutuklanmayacağım. Git polis kardeş. Aa! Aa! O ne lan? Şerif resmen kamyonla geliyor. Şerif git. Çoluğun çocuğun varsa çocuğuna git. Şerif bak, burada iki günahsızız. Çocuklarını düşün Şerif. Şerif yemin ediyorum vururum. Şerif bir şerefsizlik yapma. Git lan. Oğlum saklanalım. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Ben gemileri yaktım abi. Gel lan. Buraya çıkabilir miyim lan? Hadi bakalım Roblox fiziği. Hadi oğlum. Biz çok çıktık böyle oyunlarda. Hadi. Çıkamıyoruz lan. Aa. Ya geliyor vallahi geliyor. Abo. Çatışacağız arkadaşlar, çatışacağız. Bu sefer çatışacağım. Gelme. Gelme. Aa! Patlatırım seni. Aa! Bebe de benden kolsuz galiba. <laughs>
Aa! Hayır, hayır, iki kişi oldular. Şerefsizler, iki kişiler. Rıza baba kaç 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 kaç. Amirim vurmayın, vurmayın. <laughs> Oğlum cebimden niye para düşüyor? Polisler böyle mi geçimini sağlıyor?